A week or so at most. I took a walk, take a walk, take a walk, take a walk, take a walk once more and let go.
Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Yupkay Gigi, Derman'la ve Aslı'yla beraber Super Tower, o, Super Hero Tower oynuyoruz arkadaşlar. Beyler şuna girek. Şu beyler gelin.
Beyler bana gelin. Gelin peşimizden şuraya.
Al gir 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 gir. Gel kanka girin girin girin. Tamam, dört kişiyiz. Arkadaşlar dört kişi bu.
Gel.
Bu bir tower oyunu.
Başladı.
Tower oyunu. Tower şey çektik. Tower Defense çektik. Tower Heroes çektik. Bir de Tower Bir de Tower Heroes.
Doğru Hero çektik.
Yok, Super Hero Tower aynen. Spoiler Tower. Neyse arkadaşlar oyunumuz başlasın gidelim.
Beyler ben güçlü koy.
Arkadaşlar şöyle başladı.
Spiderman,
Ben de ne koyayım derman, ben bunu koyacağım.
Spiderman koydum da ben de
Koy koy o güçlü.
Ben bunu koydum.
Bakın şimdi. Sen de örümcek adam mı?
Hırsız öldü mü? Ölmedi hırsız. Öldü mü hırsız?
Hı hı. Bu örümcek adam kimin?
Ben de oyunda kasıyor. Aslında şu örümcek adam ya. Değil mi Asrın?
aynen.
Beyler tutacağız bunu.
Canları çok fazla. Canları çok fazla.
Beyler bakın ne koydum ben iki tane.
Canları çok fazla.
Yok ya, alırız. Hulk çok güçlü lan, direkt vuruyor, yok oluyor millet. Ben ikinci seviye upgrade'lerini yaptım. Arkadaşlar canımız bayağı canımız fazla lan bizim. Canımız bin üç yüz kırk.
Biz, de, biz galiba zora girdik ondan.
Yupka Cici orayı kanka orayı oraya koymayacaksın. Şuraya koyacaksın bak, zombilerin geldiği yer.
Ters yere kayılmış.
Ben şunu upgrade edeyim bir.
Bakın.
Ama arkadaşlar bu oyunda tamam kanka. Arkadaşlar neyse biz biraz wave ilerleyelim, devam edelim.
Aramızı
Arkadaşlar şimdiden on beşinci wave'e geldik. Şu yaratıkların tipi harbi. Baksana SWAT falan geliyor. Nükleerli adamlar geliyor baksana.
Tamam beyler, mikrofonumu açtım şu an.
Benim dersim bitti.
şunu kapattık bile.
Adam ders yaparken oynuyormuş lan. <laughs>
Ay yani teneffüste bazen şey işte. Arada bir böyle sıkıcı konu oldu mu?
Ve böyle upgrade edebilen etsin. Iron Man mi koysam lan?
Ben Iron Man'lerimi üçüncü level yaptım. Şu adamlarımı da.
Ben de şuraya Iron Man dizdim. Şimdi upgrade daha yapalım.
Benim iki tane adam. Üçüncüsü yok.
Sen niye en arkaya koydun?
Benim de üç, benim de üç tane.
Halka tipe bak ya. Halk halkımı, halk halkımızı koruyor.
Yanımızda adamlar koydum.
Hulk beş yıldız olmuş.
Kanka burada Robin var, ben buna şey yaptım, bayağı baktım. O kanka adamlar geçemiyor.
Benim gö- şu yeşil bak Spider-Man. Aa, Spider-Man çocuk.
Adam
Spider-Man boyu kısa. Burada bir kız var. Burada em, yeşil adam var. Yeşil adam. Bunun adını unuttum.
Emre adam Emre
Yani Iron.
Silahlı Iron Man'imiz var.
adamlar şurada ölüyor kanka. Adamlar gelemiyor.
Şimdi Iron Man yağmuru yapacağım. Iron Man yağmuru yapıyorum.
Emre kanka pide kuyruğu arkadan.
Bu oyunda bir şey diyeceğim. Bu oyunda milletin şeyini upgrade edebiliyorsunuz bu arada.
<laughs>
Anne ben Aslı'nın
Ben de
Robin.
e, Robin'ini upgrade ettim.
Robin yağmuru.
Dördüncü oldu.
Beyler birbirinizin şeylerini de upgrade edin paranız varsa.
Oha.
Aa, koyamıyorum. Koyamıyorum. Bu kadar full.
Kalk. Kanka paran varsa o zaman bizim bizim askerleri upgrade et.
Galiba ben ben buraya ben buradaki ben de hemen şu koyduğu şeyi bir upgrade edeyim. iki bin beş yüz yirmi olacak. Olsun bakayım.
Ben de Iron Man'lerimi şu an dört yıldız falan yapmaya çalışıyorum. Ben şu kimin?
Böyle rahat yeneceğiz la.
Ben birinin, ay yo benimmiş. Ben kendi Iron Man'imi upgrade ettim.
Beyler aynen rahat yendik.
Hulk kaç vuruyor?
Rahat yendik. Rahat yendik.
Hulk bin vuruyor bin.
Asrın upgrade olma, olmayan var mı?
Adamlar yok oluyor. Adamlar gelemiyor bile.
Beyler Hulk bin vuruyor.
Adamlar gelemiyor ki.
Aynen. Baksana tiplere. Kazandık.
Aha yok et.
Arkadaşlar öbür tur devam edelim.
Ezi.
Beyler bu sefer ne?
Arkadaşlar yanlışlıkla yanlışlıkla başka bir server'a girdik.
Geliyorum, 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 geliyorum,
Şu
Ben telefonumu kapatıyorum.
geliyorum.
şunlar tiplere bak ama.
Bu oyun çok kolay kasılıyor la.
He. Adamlar hard girmiş.
Hoppa. Kanka bu on beş leveller benim kafama vuruyor.
Giremezsin diyor demek ki. Ana adam yerde sniper'cılık yapıyor.
Giremezsin lan.
Bayağı vuruyor ya.
Oy korkma.
Aslında oyunda bir tane bir sürü karakter var lan.
Ben mikrofonumu kapat.
Oyunda bir sürü karakter var.
Nereden baktın ki?
Adamlardan, adamların karakterlerinin tipi falan var. Mesela örümcek adamın tipi değişik. Burada farklı bir örümcek adam var.
Abi o adamın örüm, örümcek adamın şeyi kaç şey yüzde birlik.
Kostüm mü?
Kanka Emre.
Kostüm değil. Yüzde birlik.
Bendim.
Emre kanka bu Thanos'lardan falan başka karakterler var mı?
Var var, bir sürü var, bir sürü.
Var var.
Kanka bir tane sniper'cı var sandık. Millete sniper'lıyor.
Kanka bak abi bu ne Zeus mu?
Hayır hayır. O Aquaman.
Burada.
Çok güzel bak.
Kanka Venom bile var orada. Venom bak Venom.
Aa sandık buldu.
Neyse arkadaşlar biz bu turu ez geçelim. Arkadaşlar daha yeni ki daha yeni ki pro adamla denk geldik.
Adamı koydu. Askerine bak.
Puan.
Arada yok oldu. Beyler.
Hard'a girdik hard'a arkadaşlar.
Bunlar böyle buraya kadar geldiyse var ya.
Oha adamın adamı koyduğu karakterle lazer atıyor. Zı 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 zı.
Ben bari Robin'i geç.
Ben T V'den kus upgrade ettim. T V'den kus.
Ne, ne oldu lan? Karakterim silindi.
Başkaları da senin karakter silebiliyor, onu söylemiş miydim?
Ben buraya bir tane Robin koydum. Robin. Lan oğlum gidiyorlar.
Lan! Lan!
Öleceğiz mi?
Yok beyler artık burayı sağlamlaştırın, sağlamlaştırın burayı.
Koy lan Robin.
Oğlum
Kanka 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 kanka.
bir şey olmaz lan, canımız çok fazla. Canımıza bakın.
Öldü. Onun bile gitmemesi gerek.
Ben bunu satarım abi. Onun yerine bu şuraya koyarım.
Beyler bu arada bunların canı çok fazla.
Ay ben dedim size hard'a alamayız diye.
Bunlar ne?
Beni dinleyen yok ki bu dünyada.
E kanka siz bu adamla girmediniz mi?
Bir bu adamlardan da güçlü vardı değil mi Derman? Bu adamlardan da güçlü vardı.
yirmi yedi seviyelik vardı.
Adam koy.
Aa, güçlü olan, güçlü olan geliyor.
Galiba öldük.
Ölmedik lan. Yo öldük öldük pardon. Öldük canım öl öldük lan öldük. La öldük. Üstten biri ready desin. Kimler ready demiyor ya?
Ben dedim.
Bu adam eğer buraya bir şey koyarsak belki kurtulabiliriz.
Öl Ölmedik bu arada.
Yok lan iki bin canımız var. Ölmedik.
Ama ayakta da değiliz.
Ana çok
A
beyler yenildik.
Medium mu yaptık ya?
Evet yenildik. Niye hard yaptık ki şimdi biz? Mantığımız neydi?
Öyle adam güçlü adam güçlü diye geldik de yani. Olmadı yani çok.
Örümcek adamla bu arada stunlıyor yani durduruyor. Arkadaşlar bu arada oyunda çok güzel bir şey var aslında bak. Asrın. Dangi dang Asrın bana bak.
Gal
Dangi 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 dang.
Bu sefer galiba öldük. Bu sefer galiba öldük.
Bence yine ölmeyiz.
Ha, bu sefer öldük ya. Bu sefer yok olduk.
En fazla beş tane karakter, aynı karakterden beş tane koyabilirsin diyor, olamaz. Bu öldük öldük bu arada bu sefer çünkü canımız çok az.
Öldük.
Ölmek istemiyorum.
Dokuz canı kafayı yiyeceğim. Vurun. Vurun.
Yine ölmedik.
Vurun Allah için vurun. Oh dibinde. Bunları, bunların canı az. Yine abi yine mi ya? Yine oha. Oğlum geliştir.
Geliştirin şunları, geliştirin.
Ben şu adamınkini geliştireceğim. Ben şu lazer, lazer atamı atanı geliştirdim kanka. Ben adamınkileri geliştirdim.
Ben de şu an kendi karakterlerimi geliştirmeye çalışıyorum.
Kendi karakterlerim geliştirdim mi? Daha güçlü adamları geliştirmeyeceğim.
Bak başla, başla şey koyacağım.
Ya da olabilir.
Arkadaşlar bu videonun başlığına hayata tutunanlar koyacağım. Buraya kadar izleyenler neden öyle bir şey koydum anlayacaklar. Hem Asrın.
Aslında
So, aslında benimkileri upgrade edebilecek var mı?
olur. Ne var mı?
Abi benimkileri upgrade edebilecek. Sivridan kuşları.
Benim param üç yüz. Oha adam şey koydu lan.
Bunu da aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık.
Ghost Rider koydu adam.
Olsun. Hadi. Ben şunu upgrade edeceğim. Bu kimin?
Oğlum bu kim lan?
Yusuf'un.
kırk beş bin niye öldürüyor lan?
Bak, bak bu sefer net. Ee, olmayacak. Denemeyin denemeyin. Ne olmayacak olmayacak. Canı kaldı.
Tabii ki tek tamam kanka denemiyoruz.
Belki ama öyle ölebilir. Belki. Bir canı kaldı çünkü.
Yok yok ölme öl.
Adam koyun lan.
Yok yok öldük öldük öldük.
Aldık lan.
Aldık.
Aldık, ne oldu?
Sen dedin lan öleceğiz diye.
Burada çok kişi var abi, çok geliyor.
Ben Tevdanus'ları upgrade edemiyorum ki. Şu Venom'u upgrade edeyim bari.
Abi her maxlayın, gözünüzü severim maxlayın diye. Allah için max.
Milletin, milletin şeylerini upgrade ediyoruz.
Ben de milli. Adam bizimkileri upgrade ediyor la. Derman beş bin falan hasar ver.
Para yok nasıl maxlayayım?
Hasar ver.
Abi seninki kaç seviye olmuş şuradaki? Şurada. Ama benim olduğum yere gelsene.
Benimki hangi? Oha Derman benimkini maxlamış.
Dört seviye yap.
Şu örümcek adamları max upgrade edeyim beyler. Örümcek adamları.
Triftankus, Triftankusları upgrade ediyorum.
Bunlar çok hızlı lan bunlar.
Vur Triftankus, vur Triftankus. Triftankus ne ya? Havada ek ekranda paran yok yazıları uçuşuyor.
Bende de.
Ben niye bunları upgrade ediyorum? Ben onları upgrade etmiyorum. Şu benim mi? Şu benimse upgrade.
Ama bu kadar da koymaz. Bu kadar da vermez. Bu bize yeter, vermeyin.
Yes deyin yes.
Bu bize anca yeter.
Start deyin start. Üstteki şey start deyin, para gelsin. Ben de şu an bir kızı upgrade ettim. Burada bunlar kimin Triftankusları? Derman herhalde. Ben adamkileri upgrade edeceğim. Oyunum kastı be.
Bu sefer net gittik ya.
Oyunum kastı. Asrım şu an videoyu izlediğinde ne kadar oyunum kastığını anlayacaksın.
Allah.
Neyse. Biraz şu turda bitsin, videoyu bitirelim çünkü video biraz bayağı uzadı.
Bu hani bir tane daha tuttu. Ama onda E S yok.
Ben bu... Ne?
Ama onun şeyi yok.
Yok yok.
Gitmiyor.
Ne?
Yok yok.
Biliyorum.
Canım hayır. Yeter.
Bunların canı ne lan böyle?
Ama oynayalım yani.
Oynayalım.
Para kasıyor.
Beyler bunların oha Derman bir milyon hasar var.
Oğlum bir şey diyeceğim. Tutarız şu an. Bir sürü bir, bir, bir sürü karakter var.
Derman bir milyon hasar ver.
Bir sürü karakter var. Beyler skip değil ya.
Derman bir milyon hasar ver.
Hulklar bayağı vuruyor. Tanguslar. Düşünemiyorum.
Hayır.
Benim ekranda paran yok, paran yok, paran yok yazıları uçuyor. Video kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş video. Ben şu benim bu da update ettim. Ne olur ne olmaz. Şu örümcek adamları da update edelim.
Örümcek adamlardan biri dört seviye değil mi? Ben de oyun çok kastı.
Bende de oyun çok kastı lan. Sizde kasıyor mu oyun? Asrın.
Hı.
Kasıyor mu sizde oyun?
Yok.
Ben de fena kasıyor. Şu an hiç kimse hareket etmiyor. Hiçbir yaratık hareket etmiyor. Hiç kimse vurmuyor. Herkes dost. Şunlar tabii hepsi açık. Derse girdim daha yeni arkadaşlar. Vay vay vay, YouTube çöktü.
Kanka niye böyle?
Bilgisayar çökerse şaşırmam.
Çok uzun ya.
Uydu yüklüyorum.
Ben bir şey izleyemiyorum. Ben bir şey bile izleyemiyorum.
Effort.
Yayıncı olmayı düşünüyorum. Yayıncı olursam aslında şey olacağım. He, para kazanırım. Şu ekran açıldı. Bu ne lan? He, benim bugün çektiğim video. Allah, spoiler verdik.
Nereden aldık? Olduk Mevlana gibi.
Ha tamam, düzeldi. Düzeldi, her şey upgrade et, her şey yap. Evet, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Bence kazanacağız. Bitmedi ya. Bir, bir bitmedi bu tur. Bir bitmedi yani.
Kanka bir wave kaldı bu. Ve bunların bile on üç bin canı var. Düşün.
Lan ne oluyor? Her şey birbirine karıştı ya.
Yes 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 yes. Beyler start. Start. Aha geliyor.
Benim bir ekran var.
Oha bu ne lan böyle? Öldük.
Boss mu geldi? Aha boss.
Öldük, hayırlı uğurlu olsun.
Öldük dük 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 dük.
Oğlum bunun yüz yirmi bin canı varmış, biz öldük. Oğlum öldürün şunu.
Ölmüyor ki adam.
Öldü.
Kazandık.
<laughs>
Kazandık. Neyse arkadaşlar, bu video bayağı oyunun kastı falan.
Yendik mi Asrın?
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Başka video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi de seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
E, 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 e.
Hoşça kalın.